İnsan yaşamını ve yerleşimini belirleyici ögelerinden birisi tuz ise diğeri de su olmuş ve gelecek de şüphesiz ki suyun etrafında şekillenecek. elli beş yıllık hayatım boyunca mutfak konusunda tek bir şeye inandım. O da yemek yemenin karın doyurmaktan çok daha fazlası olduğudur. Bu inancımla hayatım boyunca dünya gastronomisine armağan olduğunu düşündüğüm Anadolu halk mutfaklarını araştırdım, yazılar yazdım, hemen her bölgesini gezip bulabildiğim her şeyin tadına baktım. on dört bin yıllık geçmişiyle bu eşsiz coğrafyayı artık birlikte gezeceğiz. Ben Adnan Şahin. Bana kısaca bir Anadolu mutfağı aşığı diyebilirsiniz. Yeşilırmak ve Kelkit Nehri'ne kıyı, bereketli toprakların sakin halkı. Hile bilmez, garipler ile dost insanların yurdu. Hep söylerim, insan, coğrafya ve kültür arasında lezzeti doğuran güçlü ve derin bir bağ vardır diye. Çünkü insan yaşadığı topraklar ne verirse onu geliştirir, kültüre dönüştürür. Tokat coğrafyası doğal bir sera özelliği taşıyor. İl sınırları içerisinde farklı irtifalarda üç tane büyük ve üç tane daha küçük ovaya sahip dünyadaki ender coğrafyalardan. Ama en önemlisi iki yüz kırk rakımdan bin yüz elli rakıma kadar değişen bu irtifalarda sulanabilir, büyük çaplı tarım yapılabilen arazilerin olması. Hal böyle olunca Nisan'da Erbaa'da başlayan meyve ve sebze, Eylül sonu Ekim ortalarında Artova'da taze olarak tüketilebiliyor. Şüphesiz ki mutfak adına muhteşem bir çeşitlilik, müthiş bir zenginlik. Üstüne üstlük bu topraklarda yaşamış altı bin yıllık bilinen tarih içindeki on dört medeniyet.
Abi hayat, su. İnsanlar beş yüz yıl önce, bin yıl önce ya da beş bin yıl önce suyun çevresinde yerleştiler ve suyu izlediler. Biz de öyle yaptık. Suyla yaptığımız yolculuğun enteresan bir noktasındayız. Kelkit ve Tozanlı Çayı'nın buluşup Yeşilırmak'a dönüştüğü noktada, yani tam Kale Boğazı'ndayız. Helenler Kelkit Irmağı için Luka ismini takmışlar. Yani ışıltı yeri. Ve yine aynı uygarlık Iris adıyla Yeşilırmak'ı isimlendirmiş. Yani binlerce yıl önce de insanlar bu bölgede bereketi aramışlar. İşte o arayışlardan biri şu anda bir replikasyon olarak elimde. Erbaa Horoztepe'de bulunan çocuğunu emziren kadın figürü, heykelciği. Evet, bu da bereketi temsil ediyor ve bu coğrafyayı anlatıyor. Derin bir bakışta Almus'tan doğan ve Tokat'la devam eden Tozanlı Çayı sanki bir sevgiliyle buluşur gibi yine Kelkit'ten doğan ve uzun bir yol kat ettikten sonra buraya kadar gelen Kelkit'le tam bu noktada buluşuyor ve Yeşilırmak'ı oluşturuyor. Su dokunduğu her şeye hayat getiriyor, canlandırıyor, renklendiriyor. Suyun geçtiği topraklardan hayat, bereket yeşeriyor. Güne güzel başlamanın en iyi yolu güzel bir kahvaltıdan geçer. Kahvaltı deyince akla farklı kentler gelse de Tokat'ın çeşitliliği de oldukça etkileyici. Domates, biber kızartması, sündürme, pastırma ve çemen, yöreye has yağlı, katmer, su böreği, çalma pekmez ve efsane akzambak reçeli.
Ee, çocukluğumda her pazar yaz günleri oraya inerdik. Annem yer sofrası hazırlardı. Babam, rahmetli babam, e, sucuk ve pastırma keser.
Evde mi yapılırdı sucuk pastırma?
Tabii tabii, tabii yok hayır.
Çarşıdan mı alınırdı? Kendi yaptığınız.
Evde ve halen o sucuk doldurma makinamız var. Et çekme makinamız. Ben saklıyorum.
Devam ettiriyorsun o geleneği.
Ee, yok yapamıyorum tabii. Ben tek olduğum için şimdi yapamıyorum.
Yapamıyor. Peki.
Kimse büyüklerden yok.
Evet.
Ee, onu Ergün'le beraber, kardeşimle ille biz takacağız. Onun böyle bir şey boru kısmı vardı. Çevirirdik. İşte annem hazırlar. O günlerce yoğrulur.
Hı hı.
Hazırlanır baharatlı. Onu şey yapardık. Bez şeylere geçirirdik.
Necla Peri, Tokat'ın ilk kadın diş hekimi. Tokat'ın köklü ailelerinden. Tokat kültürünün tanıtılması ve yaşatılması için yoğun çalışmalar yapıyor. Ailesinden kalan konağın üst katında kendi yaşarken alt katında enfes kahvaltılar hazırlıyor.
Ve akzambak reçeli. Gerçekten eşsiz bir lezzet.
Şimdi bunu e, şeyde bitkinin üzerindeyken, yani zambağı keserken çiçeğini
Evet. Çok şeffaf, evet.
e, tohumunu alacaksınız. Çok boya, hemen ellerinizi falan boyuyor.
Hmm.
Zambağı da boyuyor.
Bu beyazlık, şeffaflık oradan.
Tabii. Onu koparacaksınız. Bana getiren kişi çok güzel topluyor.
Hmm.
Reçel yapacağımı söylemiştim ona. Ee, öyle toplamış. Onu e, ilkten şey yapıyorum. Elime demet demet yapıp uçlarını makasla kesiyorum ve ikiye bölüyorum. Bir yaprağı ikiye bölüyorum. Limonlu suyun içerisinde bekletiyorum. Sonra haşlıyorum. Tabii güzelce yıkıyorum. Haşlıyorum. Sonra şıra, şerbet yapıyorum. Kıvamı gelince içine atıyorum.
Çok iyi. Yani çok başarılı buldum onu.
Bu bütün gününüzü alıyor.
Evet. Ama işte emek ve yemek arasındaki ilişki.
Emekli.
Çocukluğumun geçtiği bu sokakları yeniden adımlamak, çeşitli imparatorluk ve devletlere ev sahipliği yapmış bu güzel kentin ruhunu, çok renkli kültürünü yeniden içime çekmek. İşte bu şehrin bendeki en özel tarafı bu.
Ortalama bir ülke içerisinde bulunabilen birçok özellik bir vilayet sınırı içerisinde elde ediliyor.
Çok önemli.
Tarihi gelişim içerisinde de ta Hititlerden, daha eski uygarlıklardan ki Horoztepe bunlar içerisinde çok önemli bir yere ediniyor. Tam da Erbaa civarında yine Kelkit'le Yeşilırmak aksının birleştiği Kale Boğazı dediğimiz, yani Yeşilırmak'ın Yeşilırmak olduğu bölgede konuşlanan bir yer.
Yani aslında Tokat'ın içinden <coughs> geçen ırmak Yeşilırmak değil.
Tozanlı kolu, Yeşilırmak'ın Tozanlı kolu. Daha sonra Kelkit kolu ve Çekerek koluyla birlikte Yeşilırmak'ı oluşturuyor. Tournefort'un ifadesi diyor ki Küçük Asya'nın merkezidir. Kervanlar sürekli buraya akar. Yani şu bulunduğumuz bölgede bir dönem on iki tane ticari han var. Aynı zamanda tam karşımızdaki bina, bugün e, Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nin konservatuvarı olarak kullanılan bina, bin sekiz yüz kırk yedi yılına kadar Karagümrük binası olarak kullanılmış. Deveciler Hanı.
Hanı.
Yanında bugün müzemizi e, barındıran Tokat Müzesi'nin e, bulunduğu bina Bedesten.
Hasan Erdem, Tokat öncelikli olmak üzere Anadolu Türk kültürü üzerinde araştırmalar yapıyor. Tokat Belediyesi'nde Kültür Sanat Komisyonu Başkanı. Etkili bir arşive sahip, iyi bir koleksiyoner. Mutfak kültürüne dair de oldukça birikimli.
Sulu Sokak gerçekten büyük bir tarih içeriyor. Sakinleri sokağı dokuz yüz adım dokuz yüz yıllık tarih şeklinde nitelendiriyorlar.
Sulu Sokak e, en uç noktası da Garipler Camii olarak nitelendiriyoruz. Yani oradan bu aks yaklaşık dokuz yüz adım gibi Adnan abi.
Tamam.
Bunlar dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık Anadolu'daki e, Türklerin mimari, tarihi vesaire serüveninin yer aldığı bir bant.
Hmm. Evet. Evet.
Ama bunu inanın Tokat dışında görmek mümkün değil.
Ve sıra geldi bu bölgenin en özel lezzetine. Patlıcan, domates, biber, sarımsak ve bölgeye has kuzu etinin uyumlu birleşimi. Ve bu birleşimin yine bu bölgeye özel bir fırında şişlere geçirip asılarak pişirilmesi. Şişlerdeki kuyruk yağının eriyip akarak verdiği o doyumsuz lezzet. İşte tokat kebabı. Ağızda dağılan etlerin domates ve patlıcanla birleştiği andaki lezzeti inanılamaz. Bitirdikten sonra bir süre hiçbir şeyi düşünmemek ve sadece damağımdaki tatla baş başa kalmak istiyorum. Yok böyle bir lezzet. Peki tokat kebabındaki etin doyumsuz lezzetinin kaynağı ne? Cevap işte bu güzel yaylada. Karayaka. Görüntüsüyle, sevimliliğiyle ve et konusunda sunduğu lezzetiyle bölgeye has çok özel bir cins Karayaka koyunu. Karayaka koyunu genellikle Karadeniz kıyı şeridinde ve özellikle Ordu, Giresun, Samsun, Sinop ve Tokat illerinde yetiştiriliyor. Süt verimi düşük bir ırk olmakla birlikte et kalitesi oldukça iyi. Bölgenin et yemekleri konusundaki başarısında en büyük pay bu koyun ırkının olsa gerek. Keltepe'nin arkasına şimdi kıymet de gider biliyor musun? Ha? Yaşar Güç bir horlatmalı kaval sanatçısı. Hem yapıyor hem çalıyor. UNESCO Yaşayan Kültür Hazinesi listesinde. Bu coğrafyanın sunduğu bir zenginlik de işte bu nefesi güzel insan.
Yeşille tarihin iç içe geçtiği en güzel kentlerden birindeyiz. Şu manzaranın güzelliğine vurulmamak imkansız. Burası UNESCO Dünya Mirası listesine girmeye hazırlanan tarihi bir başkent. Danişmentlerin başkenti. Yani Niksar, tarihin ve yeşilin Anadolu'daki yüzü. Pankek ya da krep olarak bilinen hamur işi tatlısı burada leylek gliği adıyla karşımıza çıktı. Ama önemli bir farkla. Hamuruna maya katılıyor burada. İyice çırpıldıktan sonra sacda pişiriliyor ve ceviz serpilip pekmez dökülerek servis ediliyor. Leylek gliği ismini de göç mevsiminde leylekleri beslemek amaçlı da yapılıyor olmasından alıyor. Yufka tatlısı da buraya has bir başka lezzet. Önceden yapılan incecik yufkalar su veya sütle ıslatılıyor. Her katı önce tereyağıyla buluşturuluyor, cevizle harmanlandıktan sonra da kısa bir fırın macerası. Ve elbette şerbeti bekliyor bu müthiş tatlıyı. İzlemesi bile apayrı bir keyif. Ah, evet. Suyla ilgili çok sohbet ettik. Şahane bir su. Ve suyla bir kentin nasıl buluşacağını gösteren en somut örneklerden biri sanırım Niksar. Ama niye günlük hayatımızda Ayvaz'ın bu muhteşem suyunu içemeyiz? Onu bilemiyorum açıkçası. Şahane bir su. Çok yumuşak ve keyifli.
Şimdi su varsa bu kadar çok e, hamamda olacak yani haliyle.
Hamamda olmalı, güçlü. Evet, bir de bu bölgenin daha özel bir durumu da var biliyorsun hamamlarla ilgili Patron Halil İsyan'dan sonra önce Arnavutların hakim olduğu, işte içerideki e, yıkayıcıların daha sonra bu bölgenin insanları olması da bildiğimize göre kayıtlardan buradaki insanların güvenilirlikleriyle ilgili başka bir tespit.
Tabii tabii.
Şimdi hamamı dinleyelim senden.
Bir askeri hamamlar var. Sadece askerlerin kullandığı hamamlar.
Evet.
İki, mahalle hamamları var. Sadece o mahallenin kullandığı, kadınların kullandığı hamamlar. Yani hamamları da sınıflandırmak lazım.
Evet.
Danışment Hüseyin Şahin'in Niksar sevdası o kadar büyük ki isminin başına Danışment adını mahkeme kararıyla sonradan ekletmiş. Aslen jeoloji mühendisi ve Niksar Belediyesi'nde etüt proje müdürü olarak görev yapıyor. Niksar ve çevresine ait neredeyse her konuya merak salmış ve öğrenmiş.
Niksar Ayvaz suyu e, isminden de anlaşılacağı üzere Ayazma'dan türetilmiş, Ayazma Hegaizma'dan üretilmiş. iki bin yıl önce varlığı kayıtlarda bilinen e, ve rahip ve rahibenin kutsandığı, e, Hristiyanlar için kutsal sayılan e, bir mekana verilen ad esasen.
Yani ihtiyaç olan sudan daha öte bir şey. Şöyle derinliği olan böyle.
Evet, aynen.
Öyle mi?
Şimdi şöyle düşünün, yağmur suları yeryüzüne iner, oradan süzülür, belli bir yıl yer altında dolaşır, filtre olur, oradaki kayalarla etkileşim içerisine girer, arkasından içimi kolay, güzel sular olarak vardır.
Evet. Bütün sularda bu karakter genelde var. Ama Niksar Ayvaz suyunu farklı kılan burada ne?
İşte Niksar Ayvaz suyunu farklı kılan ise bu dönüşüm periyodunun seksen yıl olarak hesaplıyor olmamız.
Büyük rakam.
Çok büyük bir rakam. Ee, bu dünyadaki en nadir sular sınıfına giren bir rakam. Şimdi su her zaman var olmuş bir e, ana unsur. Bu unsurun etrafında şekillenen insan daha sonra etrafında etkileşim içerisinde bulunan farklı gruplar, farklı insanlar büyük bir mozaiği oluşturmuş. Baktığınızda Balkanlardan gelen Arnavutları görürsünüz. Onların kendine has bir kültürü vardır.
Hmm.
E, muhacirleri görürsünüz, Selanik muhacirlerini. E, diğer taraftan Kafkaslardan gelen Çerkezleri görürsünüz. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde işte tam Türkiye mozaiğini görürsünüz.
Evet. Dolayısıyla muhteşem de bir mutfak çeşitliliği görürsün.
Mutlaka.
Kağıt yok, kalem yok. Sessiz sedasız imzalanıyor Anadolu'nun kadim evlilik sözleşmesi. Bir tepsi dolusu yemek, bir tepsi dolusu karar kurulacak hayata dair. Anadolu'da evlenecek çiftlere ev, araba, iş güç sorulmaz büyüklerince. Geçinmeye gönlün var mı diye sorulur. İşte geçinmeye dair gönüller, gayretler, bir ömür boyu verilecek emeğin sözü konur Honça tepsisinin minik gözlerine.
Bu coğrafyada yeni evlenen çiftler gerdek gecesi honça tepsisiyle bir yemek yerler ve yedikleri her yemekle birbirlerine bir söz verirler. Tepsideki çorbayı içerek birbirlerine bereketli bir yaşam vaat ederken su böreği yiyerek birbirlerine karşı bu böreğin yufkası kadar şeffaf olacaklarına dair söz verirler. Yaprak sarması yiyerek evlilikleri boyunca aile sırlarını saklayacaklarına dair söz verirken, pehli pilavı ile pirinç taneleri kadar çoğalacaklarını ifade ederler. Kuzu pehli ise zenginleşme ve refah içinde yaşanması dileğini temsil ederken, yufka tatlısı evlilikleri süresince sevgilerinin kat kat artarak yükselmesini ve ağız tatlarının bozulmamasını ifade eder. Böylesi zengin bir mutfak kültürünün geleneklerdeki yansıması gerçekten inanılmaz. Suyun bu kadar bol olduğu, tarımın bu kadar geliştiği bir yerde elbette bahçecilik ve meyve yetiştiriciliği de çok gelişmiş olmalı. Metin Gürdere, doksanlı yıllarda siyaset yapmış, bıraktıktan sonra da kendisini Tokat'a adamış değerli bir insan. Geniş bahçesinde meyve ağaçları yetiştiriyor. Bu çalışmalarıyla ağaç türlerinin gelecek nesillere aktarılmasını mı hedefliyor, yoksa sadece hobi mi? Merak ediyorum.
Yani insan illa siyasetle memleketine hizmet etmez. Bu memleketin yapılması gereken, bu memleketle ilgili yapılacak başka çalışmalar var. Biri senin de bildiğin bu yirminci yüzyılda Tokat dediğim kitabı yazdım.
Hı hı.
Onu hazırladım. Biri de bu eski meyve çeşitlerini topladım. Bunlardan e, yirmi beş çeşit elma, yirmi beş çeşit armut, e, adını bilmediğim çeşitler de var.
Şu anda burada mevcut.
Burada şu anda mevcut ve inanır mısın? Örneklerden pek çoğunu bir dağın başında son kurumak üzere olan örneğinden aldım. Yani onu almasak tükenecek.
Muhteşem. Evet.
Ee, ve aşağı yukarı topladım. Ee, ama son yıllarda Tarım Bakanlığı Türkiye'deki bitki çeşitlerini toplayan e, bir çalışma yaptı. Yani meyve olduğu kadar sebze ve diğer bitki çeşitlerini bu çalışmayı Toprak Su Araştırma yürütüyor. Bana geldiler. İşte onlara devrettim. O zaman işte çocuklar bu anlamda değerlendirdiler. Artık gözüm arkada değil. Yoksa yani pek çok meyve, meyve çeşidi maalesef yok olup gidecekti. Son örneklerinden, ıssız dağların başındaki son örneklerden buldum buldum çoğunu getirdim.
O zaman burayı artık biyoçeşitlilik adına önemli bir bahçe olarak görmek lazım. Umarım bunu yetkililer de farkındadır.
Yani bilinen pek çok çeşit var. Bunun dışında tabii e, eski Tokatlılardan işte ben Tokat'ın bütün meyve çeşitlerini bilirim falan diyenler var böyle. Getiriyorum, gezdiriyorum onları. Pek çok çeşitli onlar da duymamış. Mesela Tokat'ta Gürgürep diye bir armut var. Geçen de öldü, Mahmud'un annesi verdiydi bana. Bir göreceksin böyle eriştiği zaman sanki altından. Nur gibi parlıyor böyle. Lezzeti pek o kadar iyi değil ya. İncir armudu diye bir armut var.
Ben geçen gönderdiğiniz iki tane, üç tane cins elmayı büyük bir keyifle yedim.
Evet.
Size teşekkür etme fırsatım olmadı.
Onlar işte hep yerli çeşitler. Bir de soğuk hava deposu da değil. Eski geleneğin devam mahzende koruyarak.
Evet.
Soğuk hava deposu da lezzeti etkiliyor.
Doğru. Eskiden şeyde Tokat evlerinde öyle bir alan vardı yanılmıyorsam. Elmalık dedikleri.
Evet, orada. İşte yani meyveciliğin kısaca hikayesi bu.
Çok özel bir çalışma. Ama Metin Bey gelecek nesiller konusunda biraz ümitsiz.
Gelip dalından meyve yemiyorlar ya. <laughs> Sen ne diyorsun? Hayatın meşgalelerinin peşine koşmuşlar. Günümüz gençlerinde böyle bir şey yok. Düşmüşler iş hayatının peşine, başarı hırsının peşine. Hayatta başka güzellikler var, onu göremiyorlar. Yani
Aslında bu da önemli bir başarı. Bunun yaşaması, bunun yaşaması, yaşatılması bana göre gelecek için daha önemli bir başarı.
artık yani evet. Burada mutluyum. Bura benim iş yerim gibi, fırsat buldukça hemen geliyorum. Bir şey daha Adnan ya. Siyasetin o vıcık vıcık insan ilişkilerinden öyle yılmışım, öyle yılmışım ki burada yapayalnız çok mutluyum. Müthiş mutluyum burada böyle. Ya yalnızlık diye bir güzellik var. İnsanlar farkında değil.
Tokat bir bağ içinde, gülü bardak içinde.
Büyüklerimden dinlediğim ve bir iki tanesine çocuk yaşlarda tanıklık ettiğim ferfene geceleri bu yörenin en güzel ritüellerinden biri. Tokat bölgesinde soğuk kış gecelerinde insanlar bir araya geliyorlar. Sohbet edip sorunlarını konuşuyorlar ve hatta ihtiyaç sahibi komşularına yardım topluyorlar. Ferfenenin de elbette kendine has bir yemek kültürü var.
Şinanay nay, çevirin gidenleri, şinanay yavrum şinanay nay. İpek bürük bürünmüş, yar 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 yandım. İpek Bürük bürünmüş, yar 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 yandım. Niksar'ın güzelleri, şinanay yavrum şinanay.
Anadolu halk mutfakları, tatlı sohbetler, acı tatlı hatıralar, kimi zaman hüzün verici hayıflanmalar, iç çekişler, yaşanmış, belki de yaşanamamış hayatlara, tadılmış, unutulmuş ya da hiç tadılamamış lezzetlere vurgudur. Bu muhteşem coğrafyanın dünü ile bugününü buluşturmak, geçmişin değerlerini ve güzelliklerini geleceğe taşımak adına Anadolu kültürlerini iyi tanımak ve anlamak gerekir. Unutmayın, bir köyü, kasabayı, şehri ya da ülkeyi tanımanın, dolayısı ile anlamanın en iyi yollarından birisidir geleneksel mutfak kültürü. Çünkü mutfak yaşamın kendisidir. İnsanların sofraya konan yüzüdür. En doğal, içgüdüsel karın doyurma hadisesinden en muhteşem sofralara yaşamı hissetmektir. Her yönüyle tadına varmak, keyfini çıkarmaktır. Kısaca mutfak hayattır.